Abi daha yeni aldım ha motoru. Ağzına kadar fulle.
Kuyruğunu da düzeltirsin. Değil mi dayıcığım?
Abi kuyruğu nasıl düzgün zaten?
Yok.
Bak abi kuyruğu düzgün.
Yok. Başka türlü.
Nasıl abi yani?
Ya hallederiz şimdi. Bir olsun.
Tamam bekliyorum.
Neyi halledeceğiz?
Kuyruğu düzeltecek.
Düzgün zaten.
Evet, sıçrasın bir şey olmaz.
Abi yok ya, boya atıyor ondan sonra.
Ya ben bezle silerim. Yeter ki sen tatlı canını yüzme.
Allah.
Kurban olsunlar kızlar sana. Bana bırak.
Abi ben elmem. Abi vallahi ben elim.
Dur oğlum ya bir yarasın ya.
Kuyruğu neden yamuk biliyor musun? Ver abi 50 lira da.
Niye abi?
Abi kuyruğu eğri onun için. Bir soğuk bir şey içmem lazım.
Allah Allah.
Evet. Değil mi? Kuyruğu.
Canın ne istiyor abi senin?
Yok ver ya, bir Red Bull içeceğim. Ver 50 kağıt.
Kartım var. <laughs> Nakitim yok.
Yok nakitle var sende.
Alayım hep gelin.
Al gel o zaman.
Tamam canın sağ olsun senin. Bekle geliyorum. İçerken beni düşün. <laughs>
Tabii ki sen düşüneceksin. Sen düşünmeyen kim izleyecek?
Tamam. Bir de dua et abi ya.
Sen al.
Kaza yapmayalım gözünü seveyim.
Al, yavaş git.